Arkadaşlar.
<laughs> Mert, yağmur mu yağıyor?
Evet.
Yağmurda gezmeye mi çıktık biz?
Evet.
Kaldırın kafanızı görelim sizi. Kaldırın şapkalarınızı görelim, şapkalarınızı. Şapka taktık, yağmurda gezmeye çıktık. Çok mu yağmur yağıyor?
Evet.
Kaçalım mı? Hadi kaçalım, evde etkinlik yapmaya gidelim.
Evet.
Kaçalım kaçalım. Kaçıyoruz, çok yağmur var, çok.
Arabada atlanmış.
Ellemiyoruz ama. Minel, yağmur yağıyor mu? Islandın mı Minel?
Evet. Geldi bunları.
Ne aldı dayın sana Mert?
Oyuncak.
Oyuncak ama ne bunun adı?
Balık yakalamaçısı.
Balık yakalamaca. Mert, oltanı göster bakalım bize oltanı. Dur görelim. Balıkları yakalayacak Mert şimdi. Hadi bir yakala görelim, bir tane yakala bakalım. Güzel yakala, görünmez ki öyle. Tutamazsın. Güzelce bir yakala. Ah, tuttu. Mert balık yakaladı. Balıkçı Mert. Topla topla ağını, topla ağını. Aa, elinde mi çıkardın balığı?
Evet ya.
Hadi bir tane daha yakala görelim.
Uy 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 uy.
Bir tane daha yakala görelim. Hadi Mert, hadi Mert, yakala bir tane balık. Mavi balığı yakalar mısın? Mavi.
Şu mu? Bu mu?
Evet, mavi balığı. Dikkatlice. Hop. Tutuyordu. Hadi. Hadi dene. Ama tam üstüne yapman lazım.
O zaman bu da değil.
Heh, yakala. <laughs> Bir yakalayamadın. Hadi yakalasana Mert. Tamam, herhangi bir tanesini yakala o zaman. Bu balıkçı hiç balık tutamıyor. Hadi tut bir tane.
Yapamıyorum işte.
Neden?
Al. Oy.
<laughs>
Kafana gelecek şimdi kafana.
Hadi tut bir tane, tut. Tut bir tane. Elinle koy. Ha. Oley! Çok başarılı bir ağ oldu. <laughs>
Tamam o zaman sen bil.
Ya.